O mamma mia per parte, mama. Ha? Ne oluyor ya? Büyücü herifler. Ne yaptınız bana? İskender. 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 Var ya değerli bir şeye benziyor ha. Zengin de oldum. <laughs> Ben bundan Mariam'a yüzük yaptırırım. Şimdi burası neresi? İskender ne? İskender mi o? İskender? Sen misin evladım? Ha? Ne yapıyorsun orada? Giovanni abini mi bekliyorsun? Ha? Ah benim canım. Bak kim geldi. İskender. İskender. <laughs> Uyuyor musun İskender? Uyu uyu. İskender. İskender. Uyusun da büyüsün İskender. Uyusun da büyümesin be bu İskender. Rüyanda kimi görüyorsun? He? Yeniçeri abilerini mi? Onlar yok İskender. Şimdi sen okçular cennetine, ben de sultanın yanına.